Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Her Şey Yukarıdan Düşüyor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz neredeyiz? Şu an kurduğumuz e, yerdeyiz. Fakat ben biraz A F K bıraktım. Bir iki saat falan yaklaşık olarak, belki iki saat de geçmiştir. Hemen göstereyim. Şuradan çıkıyorum. Şöyle bir kırmam gerekiyor. Şöyle yüksek bir noktaya çıkalım hemen. Ha, şurası yüksek gibi. İşte bu kadar. Bayağı bir kasıldık. Artık zümrütü alalım. Onu unutmayalım. Ee, video dışında birazcık çalıştım. Şimdi neler yaptığımı göstereceğim sizlere. Şuradan gidelim, yeniden girelim evimize. Yukarı bir çıkışta yapmamız gerekiyor. Şimdi bir tane inek buldum ben dışarıda. Onu böyle getirdim. Samanımız vardı biraz. O şekilde getirdim ve bir tane de inek yumurtamız vardı. Onunla çiftleştirdim burada. Onlar. Nerede? Burada bir yerlerdeydi o şey. Bunu şuraya koyayım. Şimdi biz bugün ne, ne yapacağız? Şuraya doğru bir tarım e, odası yapacağız. Tarım duvarı gibi bir şey yapacağız. Şimdi e, ilk önce şunları kırarak başlamak istiyorum. Çünkü bunlar bize biraz sıkıntı çıkaracak. Yeterince zaten bambumuz oldu. Şöyle göstereyim. Bambularımız bayağı var fakat bizim hiç buğdayımız yok. Ve bu büyük bir sıkıntı. Olmazsa ben hani video dışında bayağı bir gideceğim. Otları özellikle kıracağım ve bir tane en azından buğday çıkarmaya çalışacağım. Çünkü kemik tozumuz var. <clears throat> Şimdi isterseniz ben şuraya doğru bir kazmaya başlayayım. Her şeyimiz var zaten şu anda. Şöyle. Şunu da alalım. Hadi, kalsın madenlerde bu kadar. Önceki videodan sonra bir tane daha elmas buldum. Her neyse. Şimdi isterseniz ben buradan ne kadar kazacağım? Ne kadar kazmam gerekiyor acaba? Dur. Şurası şey olacak. Acaba üçe üç kazsam yeterli olur mu? Yok, dörde dört kazalım. Yetmezse yine bir blok daha açarız. Şimdi isterseniz siz bir hızlı çekime geçin.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi burayı bayağı bir kazdım. Görmüş olduğunuz üzere. Hemen ben bir üstümü şuraya bir boşaltmak istiyorum. Ondan şöyle kumlarımız, bayağı bir malzeme de toplamış olacak bu vesileyle aslında. Çakıllarımızı da buraya atabiliriz. Şöyle odunlarımız, şöyle tarımsal madenler, şunu şuraya atayım, şunu da şuraya atayım. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Yani de buraya atalım. Şimdi <clears throat> burada ne yapacağız? Ben şöyle düşündüm. Mesela şurada üç, işte dört, beş genişlik açıp buradan girelim. Ondan sonra işte bunu devam ettirelim. Buraya tarlaları kuralım. Tarım duvarı gibi bir şey olsun diye düşündüm. Şimdi ufaktan ben isterseniz şuraya da bir kazayım. Ondan sonra yeniden kayda devam edelim.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yeniden devam ediyorum. Ee, birazcık çalıştım. Bakalım şimdi bir neler yaptım, onları bir anlatayım sizlere. Ama ilk önce şunları bir üstümüzü bir temizleyelim. Çok üstümüz doluyor bu arada ya. Bu şeylerden dolayı, kazılardan dolayı ama güzel ya bence.
Üstümüzün dolması. Şimdi şunu kovamızı alalım. Buğdayımızı alalım. Bal kabaklarını falan alalım. Başka ekeceğimiz kemik alalım. Şimdi gelin. Ben buraya iki kova su getirdim. Ee, yani ee, şey buz, buzları kırarak getirdim bunları da zaten. Şöyle şuraların hepsini ben bir doldurmak istiyorum ilk başta. Şimdi burası bal kabağı ve karpuz olacak. Diğer tarafta buğday olacak. Ee, eğer sonradan patates falan bulabilirsem şöyle yapayım mı? Şuradan tamam. Tamam. Eğer sonradan ben buğday bulabilir, şey patates falan bulabilirsem şuraya yapacağım. Tam zaten sanırım şuraya koyacağım ve bitti. Ee, patates veya havuç bulabilirsem onlara da ayrı bir yer açarız elbette ki. Yani her şey için ayrı bir yer açacağım. Şimdi ay şurayı bir ışıklandırmak istiyorum. Zaten buğdaylar için bu kadar alan bence yeterli olur fazlasıyla. Sadece biraz ışıklandırmasında sıkıntı olabilir. O kadar. Şimdi abi hemen bunları atayım. Şunlar bize lazım olacak. Bal kabaklarını çevireyim. Kemik tozlarının hepsini çevireyim. Karpuzların da şöyle on tanesini çevirsem yeterli olur bize. Çok güzel. Şu yemeği de alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi abi hemen uyuyalım. Bu arada sanırım ineklerin sesi çok fazla geliyor, onu bir kısayım. Ee, seçenekler, müzik ve sesler, dosya yaratıklar. Şimdi çapa lazım bize hemen. Bir tane tahta çapa, yap çapa yapalım. Yeterli olur. Bunların çubuk kalmamış. Çok fazla bu arada şey kırılıyor ya. Kazma, balta, kürek falan. Onlar bayağı kırılıyor şimdi. Abi yok, şöyle yapacağız. Hmm, olabildiğince büyüteceğim. Şurayı bir şey yapayım, ben bir açayım.
Güzel. Bu buğdaylarla da ineklerimizi büyütürüz de o küçük bir alan aslında, orada büyütmesem iyi olabilir. Onlar için de gelecekteki bölümde iyi bir duvar açmayı planlıyorum. Zaten şey kalmamış. Kemik tozu kalmamış. dört, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle yapayım. Tamam. Güzel, burası tamam. Şimdi burayı yapacağım. Hemen. Allah. Şuraya yapmayacak. Hı. Tamamdır. Şimdi buralara karpuzlarımızı, buralara da bal kabaklarımızı ekiyorum. Çok güzel. Çok iyi oldu. Şimdi şu tohumları şuraya atayım. Bunu var. Şu çubuklarla şey yapacağım. İsterseniz şunları son bir kez daha şey yapayım. Sonra yeni bir duvar açtığımızda onu da şu tarafa doğru açacağım. Orada bir yer ayarlar, onu da taşırız. Şimdi abi ne yapacağız? Kömür, kömür, kömür. İki tane varmış, çok güzel. Ben buraları iyice ışıklandırmak istiyorum çünkü <clears throat> az önce sağ olsun bir creeper geldi ve beni patlattı. O yüzden şöyle şuraları da aydınlatayım. Ee, şimdi birazcık da keşif yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Yanında sohbet etmiş oluruz. Şuraları da alayım. Bakayım yeterli malzemem var mı? Var. Yani mümkünse yeni bir spawner bulmaya çalışacağım. Allah, çıkamadım. Yani mümkünse yeni bir spawner veya elmas bulmak istiyorum. Zombi sesleri geliyor ama bir mağara tarzı bir yer mi var acaba? Şurayı şöyle alayım. Şöyle. Evet. Hop hop hop. Abi şu zümrütü. Aa, elmas. Çok güzel. Çok güzel, çok iyi. Artık bir sonraki bölüme belki de şeye gideriz. Nedir o? Şunu şunu alayım. Ee, bu arada al. Nasıl ya? Nasıl oldu?
Ee, bir sonraki bölümde dediğim gibi Nether'a gidebiliriz. Bu arada ilk bölüme yani güzel bir izlenme geldi diyebilir miyim? Bilmiyorum ama yani iyi gibi bir izlenme geldi bence. Şunları da topluyorum bu arada, bunlar bize lazım. Şöyle çok uzaktaki şeylere de gitmeyeceğim, demirlere. Sadece yakınımızdakileri toplasam yeterli olur zaten bunlar bize. Dediğim gibi zırh çekmeyeceğim. Ve arkadaşlar buranın en son bölümüne o kadar güzel bir planım var ki. Cidden görünce belki de cidden yani şu ana kadar hiçbir bu seriyi çeken YouTuber'da görmedim onu. Bayağı bir araştırdım. Herhangi bir İngiliz ya da şeyde görmedim. Türk YouTuber'da. Yani İngiliz dediğim yabancı YouTuber'da. Görmedim hiçbirinde. O yüzden bakalım. Bir şöyle şuradan Allah şöyle devam edeyim. Bu arada e, şöyle bir şey var. Ben önceki videoda müziğin çok kötü olduğunu fark ettim. Yani arkada müzik koyunca biraz sanki kötü durdu. Bu yüzden de bu videoyu arkasına sadece hızlandırmaların arkasına müzik koyacağım. Çünkü diğer türlü müzik koyunca benim sesim gelmiyor. Benim sesim bayağı zor geliyor. Ee, ve hani işte sesimi kapattığı için ve birazcık da kötü olduğu için yani benim kulağıma hoş gelmedi. O yüzden benim kulağıma hoş gelmeyen bir şey size dinletmek istemem. Yani bütün video boyunca özellikle. O yüzden şey yaptım. Ee, o mevzuyu iptal ettim. Bundan sonra videoların arkasında müzik olmayacak. <clears throat> Şöyle bir devam edelim bakalım bir. Ne kadar demir oldu ki? on beş demir olmuş. Çok güzel bu arada ya. Tamam, tamam, ona inmeyeceğim. Şuradaki demiri alacağım. Burada ben yine bir A F K bırakırım. Belki bir balık farmı yapıp A F K bırakma olasılığım var. Onu da bilmiyorum. Yani yapabilir miyim? Yani yaparım ama nereye yaparım onu bilmiyorum ama bence şu an yani aslında yapabiliriz ya şu an gibi.
Hem video çok da uzun olmadı. Çünkü işte hızlandırmalar falan olacak. Ben en az on on beş dakika olsun istiyorum videolar. Hop, şuralardan da atlaya atlaya gidelim. O yüzden şimdi isterseniz bir A F K balık farmı mı yapsak? O zaman ben hemen bir eve döneyim. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi eve yeniden gelmiş bulunmaktayım. Abi kömür, kömür çok az var ya. Bunları nasıl sıkacağız bilmiyorum. Şöyle. Abi şunları da koyayım. Kömür var. Kömür. Kömür önemli. Ben bir ara çıkıp bayağı bir kömür toplamam gerekiyor. Şimdi ufaktan isterseniz bir A F K balık farmı yapalım ama ilk önce yerini belirlememiz gerekiyor. Burası olur mu? Vallahi şuraya ufak bir A F K balık farmı yapıştırabiliriz. Yani tabii ki de bu geçici olacak. Tabii ki burada olmayacak hani. Sadece şimdilik bir A F K bırakabilmem için bir yer gibi düşünebilirsiniz. Şimdi abi bana biraz huşumuz fazlaymış. Huş var. Redstone'larımı ver. Demirlerimi ver. Şöyle. Şimdi abi bana iki tane toprak lazım. Fazla yap. Neyse. Biraz daha çevirelim. Ondan sonrasında üç tane sandık. Bir tane huni. Bir tane nota bloğu. Nota bloğuna tahta yetmiyor yine. Hmm, hemen nota bloğu burada var mı? Var. Çok iyi. Başka neye ihtiyacımız var ki yazın? Düşüneyim. Su var mı üstünde? Su yok üstünde. Su alayım bir tane de. Güzel. Bunu da buraya koyayım. Ne lazım olursa bir şey. Ne alırız? Şimdi nasıl yapıyorduk ki? Bunu buraya koyuyoruz. Bir saniye, yarım blok da alayım. Yarım basamak. Hemen şuradan. Ha, varmış. Zaten üstünde taş. Ben de iyice yapmaya yapmaya unuttum bu arada ya. Şimdi.
Buralar sandık olacak. Şurası huni olacak. İsterseniz arkadaşlar ben bunu bir yapıp yeniden döneyim. Şimdi yeniden döndüm. Abi ben tutup şey yapmaya çalışmışım ya. Ben çok fazla bu ara bir on beş oynadım. bir on beş şimdi balık farmını yapmaya çalışmışım ve bizim şu an oynadığımız sürüm bir on dört. <laughs> O yüzden biraz kafam karıştı açıkçası. Ama yaptım. Aa, ipimiz yok. Nasıl çalıştığını gösteremeyeceğim size. Ama nasıl yapıldığını hemen öğreteyim, belki de bilmeyen arkadaşlarımız olmuş olabilir. İki tane sandık koyuyoruz. Yanına bir tane huniyi bağlıyoruz. Ondan sonra huninin yanına bir blok bırakıp nota bloğunu koyuyoruz. Nota bloğunun üstüne herhangi bir blok olur. Ama ben yarım, yarım blok kullandım. Onu koyuyoruz çünkü ses çıkarmaması için. Ardından taşa bakarak bakın. Huni şey nota bloğuna bakarak değil, taşa bakarak bir tane trapdoor koyuyoruz. Onun önüne herhangi bir şey, basınç plakası, herhangi bir şeyden yapılmış olabilir. Tahta, demir, altın fark etmez. Ee, fence'i koyuyoruz ardından ve suyu döküyoruz. Böylece de olmuş oluyor. Şimdi ben burada A F K bırakacağım. Video dışında bayağı bir ihtiyacımız olacak buraya. Şimdi buranın ben üstüne, yani suyun üstüne cam koyamam şu an. Yani koyabileceğimi çok düşünmüyorum. Bu arada Enderman var da o Enderman'ı katledebilirsem nasıl kullanmış. Neyse. Boş ver. O ışınlansın dursun. Belki içeriye gelirse şey yaparız. Şimdi benim şurada iki tane kova suyum vardı. Tamam. Güzel. Şimdi şunları alacağım. Ardından burayı kapatacağım. Çünkü ben burada dururken A F K iken bir şey olmasını istemiyorum. <clears throat> Ben burada kendimi güvene alırım. Ondan sonra A F K bırakırım. Hiçbir şekilde de ölmem. Böylece sularımız var. O yüzden bir sıkıntımız yok. Yine sınırsız su kaynağı yapabiliriz. Ya da şuralarda da var. Şu, şu blokların altında da sınırsız su kaynaklarımız var. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeniden düştüm ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.